Herkese yeniden merhaba, ben Gizem. Bugün sizlere Ağustos ayında yapmış olduğum kitap alışverişini göstereceğim. 28 tane kitap aldım. Çok uzun zamandır baktığım, merak ettiğim kitaplardı bunlar. O yüzden bayağı bir heyecanlıyım, geldiğinden beri sürekli bakıyorum. Bu seferki kitap alışverişimi Amazon.com'dan yaptım. Amazon'un çok daha uygun fiyatta olduğunu gördüm birkaç tane videoda. Sonra merak ettim, bir bakayım dedim. Bana göre en uygun kitap sitesi BKM Kitap'tı. Ama Amazon'da çok daha uyguna geldiğini fark ettim. O yüzden ben de buradan yana yaptım tercihimi. Güzel de geldi. Benim için aslında en önemli olan noktası, ben perşembe akşamı sipariş ettim. Cuma günü geçti. Cumartesi günü sabah 9'da kargo elimdeydi. Bir de kolay gelsin diye bir firmayla gönderiyorlar ve firmada direkt olarak kargonun nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Size 2 saat içerisinde gelecek diye arıyorlar. Yarım saat içerisinde getireceğiz, müsait misiniz diye tekrar arıyorlar. Bu çok güzel geldi bana. Çünkü BKM Kitap'ta PTT kargo ile geldiği için ben PTT kargo ile sürekli bir problem yaşadığımdan dolayı çok daha hızlı geldi ki normalde çoğu insan BKM Kitap'ta hızdan dolayı sıkıntı yaşıyorlarmış. Ben daha hiç yaşamadım ama bunun kadar da hızlı bir kargo görmedim. Şu şekilde büyük bir koliyle geldi. Bence tek olumsuz yönü direkt kargonun içine kitapları koymaları. Normalde videolarda gördüğümde kağıtla falan dolduruyorlardı. Gerçi benim biraz fazla sayıda kitap olduğu için doldurabilecekleri bir yer olmamış. Ama en azından hiçbir hasar görmeden gelmiş. O yüzden mutlu oldum yine de. Bugün gelir gelmez çektiğim için normaldeki videolarımdan farklı olarak okuma şansım olmadığı için yorum yapamayacağım sizlere. İlk olarak Nermin Yıldırım'dan Rüyalar Anlatılmaz adlı kitap geliyor. Ben bu kitabın konusunu çok merak ettim. Normalde Nermin Yıldırım'ın Dokunmadan adlı kitabını merak ediyordum ama Amazon'da yoktu, o da başka satıcılarda vardı. En uygun fiyatlı Amazon'un kendisi sattığı için hepsini ben Amazon'un kendi şeyinden aldım. Farklı satıcılara bakmadım. Dediğim gibi merak ettiğim bir kitap oldu. Bu arada kitapların konularından bahsedersem çok çok uzayacağı için, çok fazla kitap olduğu için detaya inmemeye çalışacağım. Bir sonraki kitabım yeni tanışacağım bir yazar olan Leyla Erbil'den Üç Başlı Ejderha. Ben bu kitabı çok merak ettim. Videolarda gördüm ve Leyla Erbil'i de zaten merak ettiğim için almak istedim. Yakın zamanda mutlaka hemen okuyacağım bir kitap. Elimdeki kitabı bitirince belki buna başlayabilirim. Çok merak ettim. Kitabı biraz geldiğinden beri kurcalıyorum bir iki saattir. İçerisindeki yazım dili benim çok hoşuma gitti. Hemen okuyabileceğim bir kitap oldu.
Bir sonraki kitabım da Leylim Leylim. Ahmet Arif'ten Leyla Erbil'e olan mektuplar. 1954 ve 1959 arasındaki mektupları içeriyor ve 1977'de de son bir mektup konmuş. Bu kitabı gerçekten çok merak ediyorum. Bu kitap Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkmış. Kitabın şu şeyini göstermek istiyorum. Kapağını açtığınızda mektup zarfı gibi. Arkası da önü de ve bu benim çok çok hoşuma gitti. Ayrıca kitabın içinde mektupların da böyle şeyleri var. O yüzden hani fotoğrafları, böyle görselleri falan çok merak ettim. Bayağı bir kurcaladım ben içini bu arada. Çok kısa sürede okumak istediğim bir kitap. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Normalde şiirleri falan ben pek sevmem ama içerisindeki şiirler falan beni gerçekten çok etkiledi. Okumak için sabırsızlanıyorum. Yayın evine göre anlatırım diye düşünüyordum ama koliden direkt alıp alıp gösterdiğim için şu an ayırmıyorum. Karışık bir şekilde göstereceğim yine. Bir sonraki kitabım Sade'in Yatak Odasında Felsefe. Bu Ayrıntı Yayınlarından çıkan bir kitap ve Yeraltı Edebiyatı serisinden. Sade'i felsefesini anlamak için okunması gereken ilk kitaplardan biri olduğunu gördüğüm için bunu edinmek istedim. Sonraki kitabım çok uzun yıllardır okumayı istediğim fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Gerçekten çok merak ediyorum. Ben kitaba hiç bakmamıştım. Konusundan dolayı falan çok merak ediyordum. İçerisinde bu şekilde çizimler var ve bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Zaten 50-55 sayfa gibi bir kitap. Muhtemelen yarım saatte bitecek bir kitap ama gerçekten çok merak ediyorum. Hemen okuyacağım. Sonraki kitabımda Knut Hamsun'dan Açlık. Bu kitabı da çok fazla duydum. Konusunu tam olarak hakim değilim. Çok güzel bir kitap olduğunu ve kesinlikle okunması gereken bir kitap olduğunu bildiğim için aldım. Bu da Varlık Yayınlarından çıkmış. Kitabın sade tasarımı benim çok hoşuma gitti. Bakalım, merak ediyorum bayağı. İlk kitabı olacak Knut'tan okuyacağım. Umarım beğenirim. Sonraki kitabım yine Türk bir yazardan Zeynep Kaçar'ın Kabuk adlı kitabı. Bu üç nesli anlatan bir kitapmış. Çocuğu, annesini ve anneannesini anlatıyor aslında. O yüzden merak ettiğim bir kitap oldu. Hızlı bir şekilde okumayı planlıyorum. Bu kitap Doğan Kitap'tan çıktı. Doğan Kitap'ın yayınları bir tık daha pahalı olduğu için bu da çok çok uygun bir fiyata gelmedi. Ama yine de merak ettiğim bir kitap. Bir sonraki kitabımda yine uzun zamandır merak ettiğim bir yazar olan Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi adlı kitabı. Livaneli ile tanışmak istiyordum. Bu da bu arada Doğan Kitap'tan çıkıyor. Merak ediyordum. İlk karşıma Kardeşimin Hikayesi çıktı. Ben de alıp okuyayım diye düşündüm. Sonraki kitabım yine uzun zamandır merak ettiğim bir yazar olan Albert Camus'dan Yabancı. Can Yayınları'ndan çıktı bu kitap. Albert Camus ile tanışmak için güzel bir kitap olabileceğini düşündüm. Bu arada ben Can Yayınları'nın Albert Camus kitaplarını çok beğeniyorum. Aynı tasarımda oluyor. Şuradaki arka plan değişiyor ve kitabın ismi değişiyor doğal olarak.
Çok hoşuma gidiyor. Can Yayınları'nın zaten çevirisini de beğeniyorum ben. Can Yayınları, YKY ve İş Bankası'nın çevirileri gerçekten başarılı. Bunu da merak ediyorum. Nobel Edebiyat Ödülünü 1957'de aldığı için de zaten ekstra bir merakım var. Bakalım okuyacağım kısa süre içerisinde. Sonraki kitabım yine Türk bir yazardan ve ilk defa okuyacağım bir yazardan. Deniz Gezgin'den Ahraz adlı kitap. Bu da yine Can Yayınları'ndan çıkmış bir kitap. Kitabı Amazon'da gezerken gördüm ve bir anda çok merak ettim. Çok değişik bir kitaba benziyor. Roman bu arada. Merak ediyorum. Okuduktan sonra mutlaka ki sizlerle de paylaşırım. Okuyanlarınız varsa aşağıda yorum bırakabilirse çok sevinirim. Bir sonraki kitabımda Yusuf Atılgan'dan Aylak Adam. Yusuf Atılgan'ın ben hikayesiyle tanıştım geçtiğimiz günlerde. Ve bu kitabı da o yüzden okumak istedim. Dilini beğendim. Zaten Aylak Adam'ı merak ediyordum ama dilini bilmediğim için yazarın emin olamıyordum. Elimdeki bir tane 50 Muhteşem Kısa Hikayenin Türk Edebiyatı versiyonundan Yusuf Atılgan'ın hikayelerine baktım ve yazım dilini çok beğendiğim için bu kitabı da hemen edinmek istedim. Bir sonraki kitabım çoğunuzun bildiği, belki de okumuş olduğu Koku adlı kitap. Bir Katilin Hikayesi diye geçiyor. Bu kitabı gerçekten çok uzun süredir merak ediyorum ama hiç böyle elim gitmiyordu. Nedense böyle okuyamayacağımı düşünüyordum. En sonunda artık ertelemenin anlamı yok diye aldım. Bu arada bu kitabın kapağı gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Bu da yine Can Yayınları'ndan çıkmış. Son kitabım gerçekten görür görmez çok merak etmiş olduğum bir kitap. Yine Türk bir yazar Ayfer Tunç'tan Bir Maniniz Yoksa Annemler Size Gelecek. 77'li yıllarda hayatımız. Can Yayınları'ndan çıkmış bu kitap ve çok merak ediyorum. İçini de kurcaladım geldikten sonra kitaplarım. Ve böyle 70'li yıllara dair çok güzel şeyler var. Böyle roman havasında değil, 70'li yılları direkt olarak bölümlerde anlatan bir kitap. Merak ettim. Biraz daha kalın bir kitap, nispeten kalın bir kitap. Ama kısa sürede okuyacağım bunu da. 500 sayfa falanmış, hemen biter. Sindire sindire okumak istediğim bir kitap. Çok merak ediyorum. Ben 70'li 80'li yıllara biraz meraklıyım. O yüzden de merak ettim bunu da. Bir sonraki kitabım yine Türk bir yazardan Bülent Somay'dan Bir Şeyler Eksik, Aşk, Cinsellik ve Hayat Hakkında Bilmek İstemediğimiz Şeyler. Bu kitap anladığım kadarıyla kurgu dışı olan bir kitap. Çok severek takip ettiğim bir kanalda gördüm ve beğenmişti o da. Metis Yayınlarından bu da. O yüzden de kurgu dışı bir kitap da okumak istediğim için bu sene içerisinde bunu edindim. Sonraki kitabım Fareler ve İnsanların yazarı olan John Steinbeck'in Mektuplarda Bir Yaşam adlı kitabı. Bu kitap da yine mektuplar üzerine olan bir kitap. Yayıncısına, kardeşine, sevgilisine, çocuğuna yazmış olduğu mektuplardan oluşuyor.
Bunu merak ettim. Yazarı tanımak için çok güzel bir fırsat olabileceğini düşündüm. Kısa sürede okumayı planlıyorum. Bunu bir tık daha belki yavaş okuyabilirim. Mektuplar olduğu için araya kitap da alarak okuyabilirim. Ama kısa sürede okuyacağım bir kitap olacağına eminim. Bir sonraki kitabım yine uzun zamandır aslında listemde olan bir kitap. Patti Smith'ten Çoluk Çocuk. Bu otobiyografik bir kitap. Domingo Yayınlarından çıkmış bir kitap. İçerisinde çok güzel fotoğraflar da olan bir kitap. Merak ettiğim bir kitap oldu. Arkasında Johnny Depp'in bir yazısı var kitap hakkında. O da çok ilgimi çekti. Zaten New York Times bestseller'lardan olan bir kitap. Kısa zamanda okuyabileceğimi düşünüyorum. Merak ettim. Yazarla tanışmak için de güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Birçok kişinin okumuş olduğu bir kitap göstereceğim. Sapiens. Sapiens'i ben hep okumayı erteliyordum. Ama dedim ki artık ertelemenin bir lüzumu yok. Alıp yavaş yavaş okuyabilirim. O yüzden Sapiens'i de edindim. Homo Deus'u da Sapiens'i bitirdikten sonra mutlaka alacağım. Bu siparişimde yer vermedim. Bir anda hepsi çok gelmesin diye. Çok çok uzun zamandır merak ediyordum. Hep böyle elim gidiyordu, geri bırakıyordum. O yüzden aldığıma çok mutluyum. Ben bu seferki alışverişimde mektuplara gerçekten çok fazla yer vermişim. <laughs> Bir sonraki kitabımda yine bir mektup. Van Gogh'un kardeşi Theo'ya yazmış olduğu mektuplar. Bu kitabı görünce gerçekten çok merak ettim. Geldiğinden beri sürekli kitabı açıp açıp inceliyorum. Çok güzel görünüyor. Hemen okumak istiyorum ki bazı şeylerini böyle içinde okudum. Öyle güzel ki bazı mektup fotoğrafları falan da var. Mektupları şeylerini de koymuşlar ve Van Gogh'un çizimleri de var arasında. Bu nedenle benim çok hoşuma gitti. Kitap normal kitap boyutlarına göre bir tık daha büyük. Bir de çok uygundu. Bu İş Bankası yayınlarından çıkmış bir kitap. Aa, özür dilerim. Yapı Kredi'den çıkmış bir kitap. 11 lira gibi bir fiyatı vardı. Bence çok uygun bu kitap için. Büyük bir kitap olduğu için bir de. Çok güzel ya. Merak ediyorum gerçekten de. Şu şekilde çizimleri de var içerisinde ki kapakta zaten Van Gogh'un kendi oto çizimi. Bakalım kısa zaman içerisinde mutlaka ki okuyacağım bir kitap olacak. Kredi'den devam edelim isterseniz. Daha önce Jaguar Güneş Altında adlı öykü kitabını okumuş olduğum Italo Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu. Bu kitap roman içinde roman anlatan bir kitap ve gerçekten çok merak ettim konusunu falan duyunca. İnşallah okuyabilirim. Umarım düzgün bir şekilde anlayarak okuyabilirim. Bayağı bir merak ettiğim ama böyle gözümü de korkutan bir kitap anlayamazsam diye merak ediyorum. Çünkü Calvino'nun kalemi bir tık daha böyle farklı. Jaguar Güneş Altında'yı da birazcık zorlanmıştım. Çok kısa bir öykü kitabı olmasına rağmen onu Kitap kulübüyle beraber okumuştuk. Güzeldi. Ama bu kitabını daha da zorlanabileceğimden korkuyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama kesinlikle beğenirsem ya da okuduktan sonra mutlaka yorumunu yapacağım sizlere. Çünkü gerçekten farklı bir kitap olduğunu düşünüyorum. YKY yayınlarından aldığım Sedi Yakmalı mı adlı kitap. Bu kitap Sed'le alakalı olarak yazar olan Sed, az önce Yatak Odasında Felsefe adlı kitabını göstermiş olduğum. Bir deneme yazısı, onun eleştiri yazısı ve çevireni Cemal Süreya. O yüzden çok merak ediyorum. Bakalım o kitabı okuduktan sonra hemen peşinden bu kitabı okumayı planlıyorum. Yine yeni tanışacağım bir yazar olan ve uzun süredir merak ettiğim bir yazar olan Mine Söğüt'ten Deli Kadın Hikayeleri. Ben yazarın bu kitabıyla tanışmanın daha iyi olabileceğini birkaç kişiden de duyduğum için Deli Kadın Hikayelerini almak istedim. Kitabın içi o kadar güzel ki anlatamam size. Kitap zaten bir tık ağır inceliğine göre ve içi kuşe kağıdı gibi. Ve içinde bu şekilde çizimler var. Bayıldım. Kurcalarken içinden böyle cümlelerini okudum ve çok etkileyici cümleleri var. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım ki hemen okuyabilirim. Ve Mine Söğüt'e kesinlikle devam edebileceğimi düşünüyorum. Çünkü yazımı yazdıkları çok hoşuma gitti incelerken. Okuduktan sonra mutlaka sizinle de paylaşacağım. Bir sonraki kitabım Hasan Ali Yücel klasiklerinden Thomas More'dan Ütopya adlı kitap. Bu kitabın ilk 100 sayfası Ütopya'yı anlatıyor. Sonraki 100 sayfası falan da Thomas More'un hayatını ve Ütopya'nın incelemelerine yer veriliyor. Merak ettiğim bir kitaptı uzunca süredir. Hasan Ali Yücel klasiklerini de zaten sevdiğim için edinmek istedim. Ve İş Bankası yayınlarından almış olduğum Türk Edebiyatı klasiklerinden Sabahattin Ali'nin Yeni Dünya adlı kitabı. Geçen ay Sırça Köşkü okumuştum. Zaten Sabahattin Ali'yi çok seviyorum. Bu da yine kısa hikayelerinden oluşan 36-42 yılları arasında yazdığı hikayelerden oluşuyor bu. Sırça Köşk 44-47 yılları arasındaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, 42-47 yılları arasındaydı. Bunu da merak ediyorum. Onu da çok sevmiştim. Yeni Dünya'dan birkaç tane hikaye okumuştum daha önce ama mutlaka tekrar okuyacağım. Bundan sonra göstereceğim kitaplar Modern Klasikler serisinden Türkiye İş Bankası'nın. Bu arada yayın evlerini söylememin sebebi ben özellikle çevirilere çok takım ve son zamanlarda Hasan Ali Yücel klasiklerini ve modern klasikleri ve Türk Edebiyatı klasiklerini özellikle İş Bankası yayınlarından toparlamaya çalışıyorum. O yüzden de böyle yayın evlerini de söylemek istiyorum. Çoğu aldığım kitabın çevirisinden memnun olduğum için belki siz de onlara bakarsınız diye belirtmekten daha keyif duyuyorum. Şimdi göstereceğim kitap otobiyografik bir seri. Maxim Gorki'nin serisi. Çocukluğum.
Ekmeğimi kazanırken Benim Üniversitelerim. Okuma grubuyla beraber benim üniversitelerimi bu ay okumayı planlıyorduk. Ay sonuna doğru okunacağını düşünerekten bu iki kitabı ay sonuna yetiştirebileceğimi düşünüyorum. Muhtemelen de yetiştiririm. Araya tabii bu diğer kitapları sokmazsam. Merak ettiğim bir yazar. Ana kitabını özellikle çok merak ettiğim için önce otobiyografik serisinden başlamak istedim. Sizlere de öneririm zaten beğenirsem. Bakalım, beni çok zorlayacağını sanmıyorum. Yazım dili çok akıcıymış duyduğum kadarıyla. O yüzden kısa sürede bitirebileceğimi düşünüyorum. Videonun ortalarında da dediğim gibi ben bu alışverişimde gerçekten mektuplara sarmışım. Franz Kafka'dan Felicia'ya mektupları da edindim bu ay. Bu kitap birazcık fazla kalın. Ama merak ettiğim bir kitaptı. O yüzden edinmek istedim. Ama bunu böyle muhtemelen kitap gibi okuyarak böyle alıp elime tüm bitirene kadar bunu okuyacağımı pek düşünmüyorum. Ara ara böyle alıp alıp mektupları okuyabileceğim bir kitap olur belki diye düşünüyorum. Kesin muhtemelen merak edip oturup baştan sona okurum ama <laughs> biraz kalın olduğu için gözümü korkuttu ama kolay okunacağını düşünüyorum. Bakalım. Bu alışverişimin son kitabı ise Henry James'ten Bir Hanımefendinin Portresi. Bu kitap YKY yayınlarında da vardı ama ben modern klasikleri toparladığım için İş Bankası yayınlarından tercih ettim ama YKY'nin çevirisi de güzel. Onu da tavsiye ederim. Modern Klasikler İş Bankası'nınki bir tık daha uygun fiyatlı ona göre, YKY'ye göre. Çevirisi de güzel görünüyor şu anlık. Tam okumadım ama baktım, inceledim. Yorumlarını da bildiğim için önerebiliyorum. Güzeldir çevirisi. Güzeldir. Ama YKY'nin de basımına bayılıyorum. Ama sizin tercihiniz tabii ki. Mesela o seriyi biriktiriyorsunuz, ondan almanızı tavsiye ederim. Merak ediyorum. Bu da yine bir kalın bir kitap ve yorumlarını beğendiğim bir kitap olduğu için de kısa sürede okumak istiyorum. Son böyle birkaç gösterdiğim kitap böyle kalın kitaplar olduğu için bir tık gözümü korkutmuyor değiller ama kısa sürede okuyup bitirmeyi hedefliyorum. Benim bu ayki alışverişlerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni burada yazan Instagram hesabımdan takip etmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.